Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin beş yüz doksan dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin beş yüz doksan dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin beş yüz elli üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken iki bin altı yüz elli T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın beş bin doksan T L'den alış işlemi gerçekleştirirken beş bin üç yüz bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın on bin yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken on bin beş yüz elli iki T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bin altı yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken on bin sekiz yüz kırk dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın on bin dört yüz otuz dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken on bin yedi yüz yetmiş dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken on sekiz ayar bilezik bin yüz yetmiş sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin beş yüz elli bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.